Gılgamış Hikayeleri. Gılgamış'ın Mektubu. Böyle der Gılgamış, Ur kralı Kulaba'nın evladı, Anu, Enlil ve Ea'nın yarattığı güneş tanrısı Samas'ın gözdesi, Marduk'un sevdiği, iple bağlı gibi göğün altında, göğün zirvesinde, bütün her yeri yöneten o ve taht sahibi krallar onun ayaklarını öpüyor. Gün doğumundan gün batımına bütün ülkeleri iplerle bağlı gibi tutan kral o. Böyle der Gılgamış, yerle bir eden Tanrı Enlil'in buyruğunda sana 600 iyi asker gönderdim, oraya intikal ettirdim. Altın kaplamalı büyük obsidyen veya lapis lazuli taşlara dair sana yazdım. Dostum Enkidu'nun bağlansın diye. Ama sen hiç yok dedin. Şimdi sana tekrar yazıyorum. Bu mektubu okuduğun gün kalk git Ereş'e, bir küme atla git. Isıran, aslan gibi saldıran güçlü köpeği önden gönder. Alınları siyah, 1000 beyaz ata. Alınları beyaz 70.000 ata. Bedenlerine dağların kanaktu çiçeği bağlı 100.000 kısrağa. Özgürce koşturan 40.000 genç buzağıya. Çok renkli 50.000 grup katıra. Toynakları iyi durumda ve boynuzları sağlam 50.000 grup gürbüz buzağa. 20.000 kap balı, 30.000 çömlek tereyağını, 80.000 testi şarabı, 80.000 safran demetini, 90.000 tatidu ağacının siyah parçasından yapılmış büyük sunu tablasını da önden gönder. Ve 1000 eşek yükü pırasa ve ardıcı yükle, bulunduğun yere taşıt ve gel. Dağlardan getirilmiş altından bir parçayı 30 manu tartıp dostun Enkidu'nun göğsüne takayım. 1000 parça yeşim taşı, lapis lazuli taşı ve değerli taşlar ne kadar varsa bunlarla bir kolye yapayım. Büyük Kral Marduk'un hazinesine odasına 40.000 beyaz kalay, 90.000 bil saf, iyi, değerli, sağlam, has, nadir demirden dövülmüş, kesilmiş, boynuzsuz, demirden demirci bir geyik yapsın. 120.000 bil has, saf bakırdan, demirci bütün malzemelerden işi tapınağın içinde yapsın. Demirci kendi ustalığına göre yeni, has, eşi benzeri olmayan, hiç görmediğim içi dolu veya boş bir heykel. 1000 seçkin askeri özenle seç ve bir araya getir.
Yeni gemileri gümüş, altınla doldur ve Fırat'a yüzdür. Babil rıhtımına taşı, tanrılarım onları görsün ve kalbime neşe dolsun. Tasritu ayının 15. günü Ur kentinin şehir kapısında eğer seni görmezsem, büyük tanrılar şahittir ki yemin ettim, onların huzurunda edilen yemin bozulmaz. Yemin ettim. Tanrılarım Lugambanda, Sin, Samaz, Palil, Mestamtae, Zebaba ve kralım olan Tanrımın şahitliğinde onu sana göndereceğim ve şehirlerini yerle bir edecek, tapınaklarını yağmalayacak, bahçelerini tarumar edecek, kanallarının ağzına kapak yerleştirecek. Korunaklı şehrinin rüyasına gireceğim ve ben Gılgamış içinde yaşayacağım ki onlar bana emanet etmesinler. Sana, senin oğulların, malın mülkün ve Ur kentinin kapısında evinde sana demirci getireceğim. Ur kentinin giriş kapısında koruyucu cinler ve ruhların yanında dikileceksin. Ur halkı önlerinden geçerken güçlü hissedecek. Çabucak mektubuma cevap gönder ve buraya gel. Başına bir iş gelmez. Rakibi olmayan güçlü Kral Gılgamış'ın mektubu. Aslına göre yazıldı ve gözden geçirildi. Usta katip Nergal Tukulti'nin soyundan genç çırak katip Adam Usammer, bu tableti kim alırsa Apsu kralı Tanrı Ea onun gözlerini alsın. Kim kasten bu tableti gizleyerek unutturursa hemen Tanrı Nebo ellerini koparsın. Birçok inanışta anlatılan gerçek ya da olağanüstü ders verici hikayeler vardır. Bu hikayeler kültürden kültüre değişiklik göstermekle beraber bazen çok benzer olabilmektedir. Bu benzer hikayelerden biri de şu anda Nuh Tufanı olarak bildiğimiz olaydır. Sümer versiyonunda en yakın dostu Enkidu'nun ölümü üzerine destanın kahramanı Gılgamış'ın içini bir ölüm korkusu kaplar. Ölümsüzlüğü aramaya koyulur. Öğrenir ki ölümsüzlük tanrılar tarafından yeryüzünde sadece bir insana, Utnapiştim'e bahşedilmiştir. Bunun üzerine Gılgamış, Utnapiştim'i bulur. Ölümsüzlüğü nasıl elde edeceğini anlatmasını ister. Utnapiştim, tufan hikayesini anlatmaya başlar.
Hikayeye göre bir gün tanrılar insanların kötü yola düşmesinden dolayı onları büyük bir tufanla yeryüzünden silmeye karar verir. Kararı doğru bulmayan bilgelik tanrıçası Ea, gizliden gizliye Utnapiştim'e bu kararı söyler. Dünyadaki malını, mülkünü bırakıp kendi evinden bir gemi yapmasını ve yaşamı kurtarmasını söyler. Her canlıdan birer çift almasını belirtir. Diğer insanlara da artık Tanrı Enlil'in kendisini sevmediğini, bu diyardan gitmesi gerektiğini, gittikten sonra bu diyara bolluk, bereket geleceğini söylemesini buyurur. Bunu duyan halk Utnapiştim'e yardıma gelir. Koyun, koç, zift ve bir takım araç gereç getirir. Gemi yapımına başlanır. Gemi tamamlandıktan sonra suya indirir ve hemen ertesi gün Utnapiştim alabildiği kadar mal, mülk, koyun, keçi ve eşyayı gemiye yükler. Ailesini, gemi yapımında çalışan ustaları, yaban hayvanlarını gemiye bindirir. Kalan malını, mülkünü, evini de gemiyi kalafatlayan Puzur Ammura'ya bağışlar. Uğursuz gün geldiğinde Şamaş sabah çökerek, akşamsa peynirler yağdırır. Bir sonraki gün göğün bütün kapakları tanrılar tarafından açılır. Büyük bir yağmur ve fırtına başlar. Ortalık kararır. Kimse kimseyi görmez olur. Bunun üzerine tanrılar bile tufandan korkup Anu tanrının göğüne kaçarlar. Tanrı İştar yaptığına pişman olur. Feryat edip ağlamaya başlar. Diğer tanrılar da ona eşlik ederler. 6 gün 7 gece boyunca tufan sürer. 7. gün tufan kesilir. Utnapiştim kapıyı açıp baktığında ortalığın felaket yeri olduğunu görünce diz çöküp ağlar. Gemi Nizir Dağı'na oturmuştur. 7 gün sonra Utnapiştim dışarıya bir güvercin salar. Güvercin konacak bir yer bulamayıp geri döner. Dışarıya bir kırlangıç salar. O da konacak bir yer bulamayıp geri döner. Daha sonra dışarıya bir karga salar. Karga suların çekildiğini görür ve geri dönmez. Bunun üzerine Utnapiştim geminin kapılarını açar ve canlıları dört bir yana salar. Kendisi de tanrılara kurbanlık sunu sunar. Kokuyu alan tanrılar kurbanın başına üşüşür. İştar diğer tanrıları da sunumdan pay alması için çağırır. Yalnız Enlil gelmesin der. Çünkü tufan fikri ondan çıkmıştır. Yine de Enlil çıka gelir. Yaşayan insanları görünce tanrılara çok kızar. Tek bir canlının dahi kurtulmamış olmasın gerektiğini söyler. Bunun üzerine Ea, Enlil'e tufanı insanların üzerine saldığı için sitem eder ve der ki, suçu suçlu olana çektir. Öldürmenin ne gereği var bütün canlıları?
Bu sözler üzerine Enlil pişman olur ve gemiye çıkar. Utnapiştim'i ve karısını kutsar. Utnapiştim önce insan soyundandı, şimdi tanrılara benzesin der. Tanrılar Utnapiştim'i ve karısını alıp uzağa, ırmakların döküldüğü yere yerleştirir.